Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle EFLAL serisinin üç ve dördüncü kutulu setini açıyoruz. En azından kutulu set olarak ben bunları bulabildim. Birincisi ve ikincisi bende olduğu için üç ve dördüncüsünün kutulu setini çekemedim maalesef. Bu sonuncusu. Kuantum etkisindeki gibi şöyle bir kutu olduğu için ve dördüncü olduğu için bunu kenara ayırıyorum. Çantalı set. Çantası bu şekilde. Tam böyle kitaba göre. Evet, üçüncü kitabımız. Ayracımız. Evet, dördüncüsüne geçelim. Dördüncü kitabımız. Ayraçlarımız. Defteri. Ve küçük bir posteri. Evet arkadaşlar, kutulu setimiz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı ve kendinize çok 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 iyi bakmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.